İpek koş! Ay oğluma bir şey oldu. İpek! Ay, Hülya! Hülya kız yetiş!
Yenge ne oldu?
Abim nerede? Ha?
Abi bir şey yap.
Ay İpek bu havada mı bir araba daha?
Açsana be Palolu, açsana.
Ay bırak Umut'u ara.
Ha.
Umut'u ara ya da ambulansı çağır. Allah cezası herif, ölüyorum burada.
Tamam, tamam. Sen hiç merak etme, ben seni yetiştireceğim hastaneye. Hiçbir şey olmayacak oğlumuza, sen merak etme. Tamam.
Hazal, Hazal korkma kızım, tamam mı? Bak hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Ay.
Umut. Zeliha'nın kanaması varmış. İpek arıyor.
Buyur abi.
Ay ölüyorum.
Umut!
Ambulans ara.
Umut! Umut koş yetiş. Koş yetiş, Zeliha kötü.
Umut yetiş!
Zeliha kötü, hastaneye at bizi, hadi Umut.
Geldim abi geldim.
Umut. İçerideki kız ne olacak oğlum?
Kız sana emanet anne.
Ay bir şey oldu oğluma. Bir şey oldu bebeğime.
Sakin, sakin. Kurban olayım sakin. Yaralı Ceylan'ım, hiçbir şey olmayacak, sen merak etme. Hiçbir şey olmayacak oğlumuza.
Tamam yenge sakin ol. Ağlama kurban olayım.
Ay bir şey olursa oğlum ölürüm ben. İpek.
Tamam, tamam, tamam hadi.
Ay. Umut çabuk. Umut ne olursun.
Yavaş, gel.
Ay. Ay. Umut. Ah.
Otur, otur şöyle. Otur şöyle.
Umut çabuk ne olur. Çabuk. İpek.
Şş, ha? Şş, Umut değil miydi o? He?
Evet abi o.
Allah Allah. Hayırdır ne ayak böyle bu ateş almaya gider gibi?
Bilmiyorum ki abi.
Allah Allah. Lan cep telefonu da taşımaz ki efsane. Arayalım adabıyla soralım. Geldi geçti öyle ateş alır gibi. Efsane olacak ya. <laughs> Hadi hayırlısı.
Ne olmuş olabilir ki abi?
Ne bileyim ben lan? Ne bileyim ben? Hadi bas git işine. Başlatma şimdi ne olmuşundan da umudundan da ha!
Ağlama kurban olduğum, geçecek. Hiçbir şey olmayacak oğlumuza. Sen merak etme.
Murat abi.
Heh.
Umut abi sokmayın sıraya. Yok ortada.
Sokma. Sokma. Zaten ona hat veren de kabahat. Artist herif. Hadi git.
Tamam abi.
Hey gidi Umut Efendi. Ben onun hattını da, varını yoğunu da, ciğerindeki nefesi de söküp alacağım bir gün de. Az kaldı. <laughs> Az kaldı az. Şop! Bana bakın. Ben kaçıyorum, tamam mı? Soran olursa cepten arasın. Ha, bir de bu Umut Paşa gelirse söyleyin ona hattan çıkardım. Ona bugün ekmek yok. Tamam mı? Hadi eyvallah. Hadi.
Zeliha.
Aslı, kızım hoş geldin.
Cezmur teyze, Umut yok mu? Beni almaya gelmedi de bu sabah.
Zeliha kötüledi sabah. Kanaması varmış garibin. Onu apar topar hastaneye götürdü Umut.
Aa, ay hiç haberim yok ya, vah vah. Ay iyi, ben de bir içeri gireyim o zaman da hem hastaneden bir haber gelir belki. Bir kahve içeriz beraber ha?
Yok, yok kızım kahveyi başka zaman içeriz. Zeliha'nın olayı aklımı aldı sabah sabah. Elim kolum tutmuyor.
Bir şey mi oldu Cezmur teyze? Bana söylemediğin başka bir şey mi var?
Yok, yok güzel kızım benim ne olsun. Hadi git işine geç kalma sen de. Ben de işimi halledeyim, bohçaları açacağım. Umut'un çeyizini. Nişanınız 2 gün kaldı şurada değil mi? Bırak da hazırlanayım. Hadi, hadi sen de işine hadi.
Şşt. Şşt. Şşt, uyan. Uyan.
Sen kimsin?
Git buradan. Git buradan, oğlumdan uzak dur. Evin barkın yok mu senin?
Oğlum mu? Oğlum kim? Teyze ne diyorsun sen? Ben buraya nasıl geldim?
Git buradan. Ne dediğimi duydun, defol git. Bir daha da oğlumun karşısına çıkma. Git buradan. Git. Yaralarımızı deşme.
Ah be Palulu, ah be Palulu, yandın şimdi. <clears throat> Alo, İpek Usta beni aramışsın. Allah beni kahretsin. Tamam, tamam usta tamam ben hemen açıyorum dükkanı, tamam aynen. Ya usta Allah aşkına üzülme ya, geçer bu günler. Usta... Vay anasını. Lan adamın başına gelenlere bak ya. Adamdaki kadere bak ya. Of.
Zeliha. Zeliha. Niye baygın yatıyor bu? Oğlum iyi mi? Konuşsana be adam.
Yenge. Duyuyor musun beni?
Bebeğinizi kurtaramadık. Eşinizin durumu iyi. Bir süre daha gözetim altında tutacağız. Geçmiş olsun.
Başı sağ olsun.
Umut nişanlanıyormuş bir iki güne.
Geç bile kaldı bu abi. Bunca sene yas tuttu adam.
Tutar tabii ya. Onun gibi hakikatlisi var mı? Var mı onun gibisi mahallede?
Doğru söylüyorsun. Ondaki yürek kimsede yok Allah için.
Ne o Balulu? Bu saatte dükkan mı açılıyor sizin köyde?
Sana da günaydın İhsan amca.
Sen de anca yat. Zaten hanginizin hayrı dokundu ki?
İhsan amca yarın Kemal almaya beraber gidiyoruz değil mi?
Bir de hapishane önlerinden mi bekleyeceğim paşayı? Çıksın gelsin, evin yolunu biliyor.
Ben giderim ama.
Al al. Belediye bandosunu al öyle git.
Amma tuttun şu kağıdı ya. Atsana. Satranç mı oynuyoruz burada ya?
Abi bu elbisenin de gidelim Umut'u tebrik edelim ha.
Edelim tabii. O bizim her şeyimizde bulundu. Biz onun bu mutlu gününde yanında olmazsak ayıp etmiş oluruz ya.
Bak ne diyeceğim. Aramızda para toplayıp bir küçük hediye mi yapsak ne dersin?
Çok iyi fikir.
Arkadaşlar bir dakika bana bakın. Diyoruz ki aramızda bir para toplayalım. Şöyle ufak bir altın yapalım Umut abiye nişan için. Ne dersiniz?
Olur olur.
Lan yeter! Başlayacağım şimdi umudunuza da size daha.
Anne.
Hoş geldin oğlum, Zeliha nasıl?
Bebek öldü. Hastanedeler. Yine gideceğim yanlarına. Kız nerede?
Vah vah. Zeliha ne haldedir şimdi kim bilir. Hazırlanayım da beni de götür hastaneye.
Kız nerede anne?
Gitti.
Nereye gitti? Baygındı. Nasıl gitti?
Sen çıktıktan sonra uyandı. Bir bardak çay verdim, kahvaltı istemedi. Çayını içti, teşekkür edip çıktı. Anacığı merak edermiş. Evine gitti.
Kızı yolladın değil mi ana? Hı?
Onu gördüğünü unut oğlum, unut. Acılarını deşme. Gece yarısı kim olduğu belli olmayan bir kadını eve getiriyorsun. Kim bilir neyin nesiydi, hırlı mıydı, hırsız mıydı? Bir gören olsa ne deriz?
Sus anne. Yeter. Sus.
Unut! Unut, Zeynep öleli kaç yıl oldu, unut! Acılarını deşme!